Sen ki ruhum özümsün. Sen ki yıllardır aradığım özümsün. Güzel yar, sen ki ruhum özümsün. Gönül verip de gördüğüm gözümsün. İçimdeki sen ruhum özümsün. Allah'a verilen değerli sözümsün. Ömür vereceğim sevda ömrümsün. Çoban olup güttüğüm sürümsün. Kalbimde sen ki ruhum özümsün. Sen ki benim kalbimin sahibisin. Aşkın kök salmış o kökün dibisin. Karda açan, karı delen gül gibisin. Ne diyeyim, sen ki ruhum özümsün. Sen ki bülbülün güle benzeyenisin. O yüreği temiz, başı dik gezensin. Garibi sever, zalim olanı ezersin. Dünyadaki sen ruhum özümsün. Ali Çoban, sen ki benim özlemimsin. Eşi benzeri olmayan güzelimsin. Dünya değil ki ahirette ezelimsin. Beni bilen sen ki ruhum özümsün. Sen ki ruhum özümsün.